Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki saat 5'te bir buluşma yapacağım. Kaç kişi katılır bilmiyorum ama olsun. Şimdi bana istek atanları kabul edeceğim zaten. Ayrıyetten bir de istek atarlarsa görmem, kabul edemem belki. Onlar nasıl girecek onu göstereceğim. Şimdi kendimden gösteremeyeceğim ama bir kısmına kadar kendimi, bir kısmından sonra da arkadaşımla göstereceğim. Şurada You Lost yazıyor gördüğünüz gibi. Şu profilimde şu. Zaten göreceksiniz. Öyle yazarsınız çıkar. Şimdi buraya You Lost yazın. Şimdi Lost. Ha, insanlarına girin. Şöyle. Burada gördüğünüz gibi ben şurada. Zaten şu Zühre kelimesini gördüğünüz anda tamamdır. Ondan sonracığıma işte şurada basın böyle üstüme. Sonra profil düzenle var. Ay yok, profil düzenle değil, pardon. Profilin tamamını görüntüle var aşağıda. Ondan sonra şurada 3 nokta var ya, 3 noktaya tıklayacaksınız. Bir dakika, şimdi onu göstereceğim. Şöyle. Bir dakika. Evet, şöyle şurada gördüğünüz gibi 3 nokta var. O 3 noktaya basın ve şurada takip et var. Gördüğünüz gibi takipçi takip ettik. Ondan sonra şurada bir yerlerde join var. Ben mesela oyuna girdiğimde burada katıl veya join yazacak. Ona basıp katılabilirsiniz. Neyse, buluşma 5'te unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.